Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi adet döneminde hamile kalınır mı? Bu sizlerden gelen bir soru. Aslında beyin de yakan bir soru ama bu sorunun cevabını bu videoda size vereceğim. Önce adetten biraz bahsetmek istiyorum. Adet nedir? Menstrüasyon. Yani rahim içinde biriken kanın vajinadan vücut dışına çıkması. Şimdi ergenlik döneminden itibaren menopoza kadar her kadın ayda bir defa bu adet sürecini yaşıyor. Bu aslında doğurgan olduğunu, hamile kalabildiğinin de bir göstergesi. Normalde kadınlarda adet döngüsü 28-30 günde bir olur. Bu dönem işte kendine göre iki bölümü var. Foliküler dönem, luteal dönem. Foliküler fazla yumurta oluşur. Luteal faz ise o yumurtanın fallop tüplerinden, yani yumurtanın tüplerden spermle tüplerde buluştuktan sonra rahim içine yerleştiği dönem. Rahimin hamileliğe hazırlandığı dönem. Ama spermle karşılaşmadığı zaman ne oluyor? İşte rahim duvarı dökülüyor. İşte adetin birinci günüyle 5. günü arası yumurta döllenememiştir. Hamilelik oluşmamıştır. Rahim duvarıyla beraber, adetle beraber atılır, yeni bir döngüye hazırlanır. Adetin 6. 10. günlerinde vücutta östrojen hormonu çok yüksek, yumurta üretimi var. Rahim iç duvarı kalınlaşmaya ve bir sonraki embriyo için hazırlanmaya başlar. Adetin 11. 18. günleri kadının aslında doğurganlığının en yüksek olduğu, hani ovülasyonun, yumurta döneminin, yumurta atılma döneminin en yoğun olduğu dönemdir bu dönem. İşte bu dönem foliküllerden salınan yumurta döllenmek üzere fallop tüpüne ilerler. Adetin 19 ile 28. günü ise rahim iç duvarının ve vücuttaki hormonların bu implantasyon, bebeğin yerleşmesi için hazırlandığı, kalınlaştığı, teşvik olduğu dönem. Şimdi bu son günlerde, yani yumurtlamadan sonraki günlerde sperm ile yumurta birleşmemişse adet döngüsü bir daha başlar ve hamilelik oluşmuşsa hormon seviyeleri hamileliğe göre yeniden düzenlenir. Adet kanaması olmaz, bir daha hamile kalmaz çünkü yumurta atılmaz. Şimdi hamile kalmanın en yüksek olduğu bu dönem yumurtlama dönemi. Yani adet döngüsünün o 10. günüyle 16. günleri, 18. günleri arası. Şimdi her kadının bu penceresi değişebiliyor. Bazen 6 gün ileriye, bazen 6 gün geriye gelebiliyor. Çünkü her kadının adet döngüsü farklı. Bu söylediğimiz 28 günde bir düzenli adet gören kadınlar için geçerli. Adetinin birinci gününü ilk gün kabul edersek bunlar da 14. gün yumurtlama meydana geliyor. Bunun dışındaki günlerde hamile kalma şansı çok yok ama bugünlerde 14. günlerde çok yüksek. Ancak dediğim gibi her kadının döngüsü, süresi, sayısı kadından kadına değişik. Hatta her kadını aynı yaş dönemlerinde bile farklılık gösteriyor. Doğurganlık penceresi değişebiliyor. Şimdi bunları konuştuğumuz zaman o zaman bu durumda adet döneminde hamile kalınır mı? Bu kadar anlattıktan sonra aslında hayır cevabını vermem lazım size. Ama hayır diyemiyorum. Çünkü hamile kalmak çok karmaşık bir süreç.
Birçok belirsizlik var içerisinde. Adet döneminde hamile kalmak aslında pek olası değil ama imkansız da değil. Yani adet dönemlerinde hamile kalabilirsiniz. Çünkü buradaki yumurtlama günü önemli. Bir yumurtlama günü her kadında birbirinden farklı. Özellikle adet döngüleri birbirine yakınsa, hani diyelim ki 22 günde bir görüyorsa o zaman bu yumurtlama günü bir sonraki adete yakın olabiliyor. Yumurta 36 saat yaşıyor. Sperm 5 gün yaşıyor içeride. Yani diyelim ki adete yakın birlikte oldunuz. Sperm 5 gün yaşıyor. Ne olacak? Yumurtayla buluşabilir mi? Buluşabilir. Velhasılı hamile kalma şansı bu dönemde var. Özellikle 24 günden döngünüz kısaysa, adet kanamalarınız daha uzun sürüyorsa o zaman adet günlerinde hamile kalma olasılığınız ne yazık ki var. Çünkü spermler vajina içinde 3 ile 5 gün canlılığını koruyabiliyor. Yumurtlamadan 5 gün önce ilişkiye girmiş de olsan hamile kalabiliyorsun. Peki bunu çok merak ediyorsunuz. Adet döneminde hamile kalınır mı? Adet döneminde de korunmanız bence gerekiyor mu? Evet, gerekli. Bunu soruyorsanız eğer, siz düzenli bir korunma yöntemiyle korunun ki bu adet dönemlerinde hamile kalma riskiyle karşı karşıya kalmayın. Çünkü bu iş sorunun net bir cevabı yok. Her zaman gebe kalma şansı var. Onun için dikkatli olun. Gerçekten güvenilir bir korunma metoduyla korunun. Çünkü hamile kalma olasılığınız var. Adet döneminde korunmasız bir cinsel ilişkiye girdiğiniz zaman da gebe kalma şansınız olabileceğini bilin. Hatırınızdan çıkarmayın. Tabii daha düşük ama bu yok anlamına gelmiyor. Cinsel ilişki istiyorsanız bu dönemde girdiyseniz, hani biz tıbben çok tavsiye etmiyoruz ama gebeliklere karşı korunmanız gerekiyor. Bu dönemler <laughs> hamile kalabiliyorsunuz. Evet, en yüksek yumurtlama günleri ama ne yazık ki adet döngüsü 21 günden kısa olan kadınlarda işte bu olasılık her zaman var. Velhasıl adet döneminde hamile kalınır mı sorusunun cevabı aslında spermlerin içeride ne kadar canlı kalabildikleriyle ilgili doğru orantılı olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada bilimsel olarak 3 gün 5 gün ama daha uzun olduğuna dair de çalışmalar var. Yani velhasıl bu biraz erkekle alakalı. Derler ya, ceketini attı hamile kaldı. İşte adetliyken de spermler içeride uzun süre yaşayabildikleri için yumurtlama erken olabilir, geç olabilir ve spermle karşılaşabilir. Siz adet dönemlerinde korunmasız cinsel ilişkiye girmeyin. Az da olsa bu ihtimaliniz vardır. Şimdi adet dönemlerinde hamile kalabilmek için bazı faktörlere bağlı. Hani bunlardan biri erkek faktörü dedim. Diğeri kısa adet döngüsü. Hani bundan biraz bahsetmiştim. Diyelim ki adetin birinci günüyle diğer adetin birinci günü arasında 21 gün gibi bir döngü varsa yumurtlama günleri arası da zaman daralığı azalıyor. Spermler de 5 gün canlılığını koruyor.
Bundan dolayı da bu aralıklarda korunmasız cinsel ilişki hamilelikle sonuçlanabilir. Bir diğeri adet kanamasının uzunluğu. Normalde 5 ile 7 gün diye bilinir ama bazen bu 10 güne kadar uzayabiliyor. Yani rahim duvarının atılması bir hafta 10 günün üzerine çıktığı zaman, bu adet döngüleri uzadığı zaman yumurtlama günü yakına gelmiş oluyor. Yani adet bitiyor, 3 gün sonra yumurtlamanız olacak 13. günü. O arada da spermler yaşadığı için adetiniz son günlerinde de ilişkiye girseniz hamile kalma olasılığınız var. Bir diğer faktör ise düzensiz adet gören kadınlar, ara kanamaları olan kadınlar. İşte bunlarda da doğurganlık şansı bu kanamaların olduğu günlerde ne yazık ki olabiliyor. Siz siz olun, <laughs> güvenilir bir korunma metoduyla korunun. Ara kanamalar bazen implantasyon kanaması, bazen ovülasyon kanaması olduğunu gösterebilir. Bu dönemlerde de mutlaka korunun. Bir de şöyle bir durum var. Hani adetliyken hamile kalabilir miyiz? Bunu konuştuk. Bir de hamileyken adet görmekle ilgili bir şey var. Bununla ilgili küçük bir detay vermek istiyorum. Bazen implantasyon kanaması dediğimiz bir kanama vardır. Şimdi yumurta oluşur, daha sonra spermle birleşir, tüpte buluşur. Sonra döner döner gelir rahimin içine yapışırken, implante olurken ilk olarak koryogonadotropin dediğimiz bir hormon salgılar. Bu invazyonu sağlar. Rahim duvarına implante olurken de bazen lekelenme, bazen de böyle adetin başı sonu gibi kanamalar olabiliyor. İşte kadın bunu şey olarak tam da adet günlerine yakın dönemler olduğu için adet zannedebiliyor. Ama aslında bu bebeğin rahime yerleşirken oluşturduğu özel bir kanamadır. İşte bazı kadınlarda işte üzerine adet gördüm derler ama bu aslında implantasyon kanaması, hamilelikte adet görme diye bir durum tabii ki yoktur. Evet efendim, bir videonun daha sonuna geldik. Adetliyken hamile kalabilirsiniz. Adetleriniz düzensizse, ara kanamalar varsa, kanamalarınız uzun sürüyorsa, adetin birinci günüyle diğer adetin birinci günü arasındaki süre kısaysa, sperm içeride 5 gün ve hatta daha fazla yaşayabiliyorsa her zaman hamile kalma olasılığınız var. Mutlaka gebelikten korunmak istiyorsanız güvenilir bir koruma metoduyla korunun efendim. Tıbben adet dönemlerinde biz cinsel ilişkiye girmesini çok tavsiye etmiyoruz. Rahim kanalı açıldığı için, kan içerisinde bakteriler, mikroplar üreyebildiği için, vajinanın asidik salgısı azaldığı için kadının bu dönemde enfeksiyon kapma olasılığı çok yüksektir. Ondan dolayı da tıbben çok tavsiye etmiyoruz ama böyle bir durumunuz varsa mutlaka korunun ya da prezervatif kullanın efendim. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.